İkide bir ya. Ne oluyor ya? Allah Allah, bu müziklere bakan arkadaş nerede pardon? İkide bir duruyor ya.
Allah Allah ya, C D'lerim nerede? C D'lerim çalmışlar.
Allah Allah. Hayır, zırt pırt.
Nerede o çocuk?
Nerede, enerji mi gitti, ne oldu?
Heh, dur dur geliyor, dur bakayım. Ne oluyor oğlum ya?
C D'lerim, C D'lerim çalınmış, biri almış gitmiş.
Uf, tamam neyse ne ya. Tamam sen bana bir tane mikrofon getir, ben söyleyeceğim şarkı.
Aa, Cemal, sen şarkı mı söyleyeceksin canım?
Sen kocanı ne zannettin kız?
Abi, emin misin?
Evet emin, son kararım Halim. Bak bana bu kötü espriyi de yaptırdın ya.
Aa, gel kız.
Evet Ürgüp, hazır mısın?
Hazırız.
Dam başında sarı çiçek oy oy. Dam başında sarı çiçek oy oy. Buradan gidek Ürgüp'e göçek, nenni de Safiyem nenni. Buradan gidek Ürgüp'e göçek, nenni de Safişim nenni. Ürgüp'e vardığımız gece oy oy.
Bana diyor ya, ben şu an şok.
Ürgüp'e vardığımız gece oy oy.
Canım ya canım.
Hak yoluna kurban kesek, nenni de Safiyem nenni.
Ya sen nasıl şahane bir adamsın ya. Oğlum, görüyor musun bak?
Hak yoluna kurban kesek, nenni de
Babam bize şarkılar çığırıyor.
Doyamadınız oynamalara, göbek atmalara, koreçkilere doyamadınız.
Safişim nenni. Gidiyorum işte gör oy oy. Gidiyorum işte gör oy oy. Hayalde gör, düşte gör, nenni de Safiyem nenni. Hayalde gör, düşte gör, nenni de Safiyem nenni.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.